Evet, bugün Counter-Strike iki oynuyoruz arkadaşlar.
Vay canına! Ne diyor bu?
Evet, bu oyunda çok güzel hareketler yapmak istediğim için bu oyunu oynuyorum <laughs> arkadaşlar. Evet, bugün bayağı bir eğleneceğiz diye düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, bu sefer yeni grafikli bir multiplayer'li oyun oynayalım dedim ben arkadaşlar ve Counter-Strike ikiyi seçtim arkadaşlar. Evet, şimdi çok güzel hareketlerimi göstermek istiyorum. Bu yüzden Counter-Strike çekmeye karar verdim arkadaşlar. Evet, ne kadar yetenekliyim, ne kadar yeteneksizim. Şimdi oyuna geçiyoruz. Abi tabii ki de terörist. <laughs> Yani A başlamış, dur, nerede? Dur, eğilme ne? <laughs> Heh, kontrol. Oha! <laughs> Ulan nazar değdi ya. Of, dur bir saniye arkadaşlar. Yetenekli şeylerimi göstermeye hazırımdır. Aa dur. Ulan oradakini niye vurmadın? Dur abi. Ulan ben vuracaktım neyse. Eh, bir tanesini vurdum.
Hello, is it me you're looking for?
Hadi be. Bak. Hadi be. Hadi. Hayır. Şimdi spamlayacak. Dur. Lan gel lan buraya. Abi bir türlü geçemedim ya. Hadi ya. <laughs>
Hey hey hey! Bana Keloğlan derler.
Hah. A W P. Lan dur.
Sana buradan bir girerim, her lafa giriyorsun oradan.
İlk başta biraz yeteneksiz gibi göründüm ama şimdi birazdan onların gününü göstereceğim arkadaşlar. Tabii sürekli ölmezsem.
That's the wrong number.
Oy dur. Ah, vuramadım. Hadi ya, çalma leşimi, çalma leşimi hocam. O nereden sıktı? O nereden sıktı da? Ya bunlar niye sürekli anam dur. Abi sürekli leşimi çalıyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi. Havuzda vurdum güzel. Umarım. Evet. Zıpla zıpla lan zıpla. Ha. Evet gel buraya. Evet. O dur. Tam onun arkasına giderken bunlara yakalanıyorum ya. Nasıl bir şey ya? Hadi. Oh yeah. Evet. Ya nasıl olur ya? Şimdi.
Ya. Kafayı yiyeceğim, dur. Abi oha. Bu nasıl bir şey ya? Dur. Ya çıldıracağım, yeter. Sürekli tek atıyor bu adam ya. Dur. Aa bak. Leşimi çalmayın yeter lan. Aa, abi bunlar sürekli leşimi çalıyorlar. Ne yapacağım ben? Dur. Ya vuramıyorum. Heh, vurdum bir tane. Tamam. Hadi. Ya. Oha yeter ya. <laughs> Sürekli tek vuruyorlar, çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Maalesef ilk başta pek iyi oynayamadım arkadaşlar. Ama şimdi ikincisinde çok iyi oynayacağım. İnşallah arkadaşlar, bakacağız. Dur. Dur, daha ısınma maçı bu. Isınma maçı diyorum. Isınma turu işte. Ya al şunu. Scar geldi elimize. Ya leşimi çok çalıyorlar ya. Maç başlıyor. Evet. Ha dur. Ha. Ya orada adam var mı diye zannettim ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Dur. Ya niye yürüyemiyorum ben? Çekil şuradan, çekil. Neyse. Ha. Ya oha. Kafayı yiyeceğim, dur. Heh. O gördüm onu. Abi leşimi de çal. Ah gördüm. Vurdum. Headshot değil ama gene de vurdum. İşte bu A W P. Hadi aman. Ya dur. Dur dur. Şimdi güzel yeteneklerimi göstermeye hazırım arkadaşlar. Dur bu. Abi. Oğlum. Bu adam ha. Oha. Abi M dört de çok fena silah ama ya. Heh, vurdum. Ya o da yandan vurdu ya. Yandan vurdu. Hadi işte bu. İşte bu. Hadi. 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 Nerede o? Nerede o Caner? Oh!
Ya. Nereden sıktı o? Aa dur. Helal olsun abi. Aa bu çok sekiyor ama. Evet sekiyor, gitmiyor mermiler. Yakından öl- ölüyorlar. Çok saçma. Bazen mer- bazı silahlarda mermi sekiyor. Daha doğrusu mouse ötüründen dolayı. Çok saçma ya. <laughs> Harbi çıldıracağım, dur. Nerede o? Hadi ya. Çok çok zor ya. Evet arkadaşlar. Şu yeteneğimi bir türlü gösteremedim ama umarım gösteririm. Hayır, ne bıçağı, ne bıçağı. Abi mouse kendiliğinden bıçağa geçiyor ya bazen. Hah dur orada. Orada o cenabet. Gel lan buraya. Nerede o? Çekil çekil ya. Abi bazıları nedense çekilmiyor. Neden? Hah dur. Dur. Ya çok sekiyor, dur. Oynatmamam lazım fazla. Evet. Aa vurdun mu? Güzel. Ha bak orada. Oha be kardeşim ya. <laughs> Bu kadar profesyonellik olamaz ya. Çık lan. Çıktı. Ah! Oradan da sıkıyor, dur. Değiştir değiştir değiştir. Hayır hayır. Ya. Gene süre bittik. Hadi işte bu. Vurdum bir tane. Vurdum bir tane. Ah be. Dur faz. Ah be. Ama olsun arkadaşlar. Gene birazcık iyi oynadım. Bakalım. Evet. Keşke Pool Day olmasaydı. Neyse artık. Bütün herkes Pool Day seçti. <clears throat> Isınma turu. Çekil şuradan. Vurdum. Evet. Isınma turu. Hadi bakalım. İşte bu. Merhaba. Neyse. Heh. Evet. Aa dur dur. Vurdum. Güzel. Çekil oradan. Hah dur dur. Ya leşimi çalmayın bir kere ya. Nerede? Aa! Oradan da sıkıyorlar bazen. Ya leşimi çalmayın yeter. Dur şuradan çıksın. İnşallah kıçımızdan sıkmazlar. <laughs> Abi leşimi çalma işte ya. Nerede o? Dur spam. Aha önümde önümde spamladı ya. Hadi ah. Dur. Ah be gene. Oha. Ya duvardan nasıl vurmaya beceriyor? Ben bazen duvardan vuruyorum işte. Çekilin çekilin. Ah be sonuncuyum.
Abi nasıl ya? Bir türlü şu yeni silaha geçemedim. Dur. Çekilin, çekilin. Ya. Hah, çekil. Abi birine vurayım artık be. Birine ya. Of. İşte bu. Güzel. Ya çalmış. Alttan vurdum ya. Nasıl ölmedi o ya? Hah dur. Çekil. Çekil çekil. Hadi aman. Ya işte yana geçerken eğilmemem de lazımdı. Hadi vurdum. Aa! Dur kaçamadım ya. Aha dur güzel. Kim? Abi dur ya. Kimi oyundan çıkartıyorsunuz abi? O dur dur dur. Ya bir, bir şeye daldım. <laughs> Farkında olamadım dur. Bu kenardan da çıkar. Oo! Abi işte <laughs> çok fena bunlar ya. Dur. Hadi. Ah. Dur. Çok fena. Bir saniye. Nerede o? Aa ya artık leşimi çalmayın. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Çekil. Aa, heh. Keleşe geçtim. Keleş de çok sekiyor bazen olsun. Güzel güzel güzel. Lan. Benim takımımdaki mi sıktı yoksa? Anlamadım neyse. Nerede o? Nerede o? Ay kendi kendi ya kenara kaçamadım ya. Ah be. Çekilin abi. Ah be. Dur. Alışamadım bir türlü. Çekil çekil. Hah. Evet. Oh fena. Abi ya nasıl ya? Hadi işte bu. Uy fena. Aa bu çok sekiyor ama ya. Bu silah da çok sekiyor. Güzel silah ama çok sekiyor. Dur. Güzel. Aa! Şeye kadar geçtim güzel. Bizon. Evet arkadaşlar. Gene yeteneğimi gösterdim ama gene de bu güzel bir yetenek sayılmaz arkadaşlar. Şimdi. Güzel.
Oha! Abi o, o kadar olamaz ya. Ha ha dur. Hadi ya. Adam bizi... Aa dur. Şurada da var bir tane. Dur yandan da vuracaklar diye de tırsıyorum. Bir saniye. Nerede o? Nerede o? Dur. Ya. Ha. Ya vuramıyor ama dürbünsüz de olmuyor ki arkadaş ya. Dur şunu ha. Abi sürekli eşya atıyor. Çok fena sıkıyorlar dur. Hadi hadi. Ya leşimi çalmayın yeter. Şu leş çalma olayını hiç sevmiyorum. Ah. Hadi. Hadi. Gel buraya gel. Of vurdum bir tane derken ölmedi. Ah. Dur. Ah. Çok fena. Ya yapma işte. Abi dürbünsüz olmuyor bu silah ya. İlla aa dur. Hadi headshot işte bu. Hadi. Ah be. Dürbünsüz olmuyor dur. Ya çalmayın şu leşimi. Yeter. Dur şimdi. Nerede o? Aha dur. Hadi. Ah be vuramadım dur. Çıksın çık. Çık hadi çık hadi. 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 Hadi işte bu. İşte bu güzel. Dur nasıl nasıl geçeceğim lan buradan? <laughs> Aha dur sıkıştım dur. Aa çık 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 çık. Vuruyor. Gel lan buraya. Vurdum güzel, vurdum güzel, vurdum güzel. Nerede o? Güzel. Ah be vuramadım. Eyvah. Ne yapacağım ben? Vurdum avukat. Ah be. İşte bu. İşte bu güzel. İşte bu keleş. Ah. Ah be. İşte eğilme taktiğini de kullanmak lazım. Dur. Nerede o? <laughs> Ya. Çok fena sıkıyorlar oğlum ya. Oha.
Dur. Ha, oha ya. Bir oynamama izin verin la. Bak lan arkaya. Nerede o? Dur, sıkıyor. Aa dur. Abi nereden sıkıyor o da belli değil. Hadi. <laughs> Hayır, hayır olamaz. Çok zor oyundu. Ah, ah dur. Ah be. Abi bazen silah da çok sekiyor yani. Tabi mouse'tan ötürü. Bazen mouse'tan ötürü de oluyor. Dur. Hadi. Ah be. Orada silah değiştirmeseydi çok iyi olacaktı. Ah. Hadi lan son bir kere daha. Son bir kere daha abi. Ya bütün herkes niye Pool Day'i seçiyor anlayamıyorum. Pool Day çok garip harita. Nerede o? Ah be. Ah! Çok fena. Neyse ısınma bu. Ya ne geliyorsun ya buraya? Abi çekilsene. <laughs> Dur şimdi başladı dur. Hadi hadi işte bu, aldım bir tane. İşte, aa çalmadı. Hadi hadi işte bu. A W P şimdi. Yandan gelmesin o. Yandan sen neyse. Oo fena. Fena. Aa ya önden çıktı ya. Hadi ya. Ya ne dolaşıyor burada ya? Dur şimdi. Ya bir yere takılın dur. Aa! <laughs> Çok fena oyun dur. Ha vurdum. Dur. Abi oha ya. Aa! Çok fena dur. Ay çok fena oyun. Nerede? Abi abi. Dur. Nerede? Nerede? Ya. Oh! Ya oha amına koyayım nasıl ölmüyor? Oo çok fena. Ah öldü bir tane. Dur vuramadım. Ya.
Ha, bazen sıkamıyorum ya. Aa, vurdum. Güzel. Bir abi biraz zorlanacağım, dur. Çekil. Çekil. Abi çok snip yapıyorlar burada ya. Çekil şuradan. Dur, nerede? Öldü. Öldü, güzel. Ya oha ya, o kadar üstüne sıktım be aga ya. Heh. Tam ölünce ne diyeceğimi de sapıtıyorum. Ah! Çok fena. Nerede o? Hayır hayır. Çekil çekil çekil. Vurdum. Ah dur, güzel. M dört güzel silah. O nerede? Çekil. Abi. Aldım. Aa dur, mermim bitti, dur ha. Dur sonunda. Ya abi bir çekilin ya ha. Ah be, gene o taramalı silaha geldik ya. Çok ağır bu da. Yürüyemiyorsun bile. Çok sekiyor hem de. Dur, dur. Of. Adam bana nasıl ya? Ha, geç. Çekil, çe- abi çekilin bir ya. Allah Allah. Vuramadım. Vuracağım şimdi. Dur sakin. Nerede o? Oha dur. Hadi ya. O kadar mermi yedi, nasıl ölmedi? Ah be arkadaşlar. Benden bu kadar. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Yani e, pek iyi oynayamadım. Kusura bakmayınız arkadaşlar. Ama gene bir dahakine kendimi geliştirip çok iyi bir oyuncu <laughs> olacağım arkadaşlar. Merak etmeyin.
Tamam tamam.
Evet, hoşça kalın.